Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün her sefer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son videoda bileceğiniz üzere Nijer ve Nijerya'yı fethetmiştik ve bu videoda da ne yapacaktık? Ne demiştik önceki videoda? Çad, Kamerun, Orta Afrika Cumhuriyeti'ni ve Gabon, Kongo ve Ekvator Ginesi'ni almaya çalışabiliriz. Onların yanı sıra. Şimdi 23 birlik ordumu Kamerun sınırına götüreceğim. Açığımız var mı bakalım. Açığımız yok, şükürler olsun. Bir de arkadaşlar Ekvator Ginesi'ni almak için gemiye ihtiyacımız olacak ve şuraya çıkarmak zorundayız Ekvator Ginesi'ni almak için. Şu an gemimiz olmadığı için hile yapabiliriz. O hile de Annex Ekvator Gine olabilir. Bakalım. Şimdi en son şunları bakalım bir. Capital Ship Never, Political Power. Bir dakika. Şu an bunları almama gerek yok. Daha uçak falan basmadık biz arkadaşlar. Uçak da basmamız ileride basacağız yani. Bir süper güç olalım. Ama Afrika'da uçak basmaya gerek yok. Çünkü biz ne yapacaktık? Afrika'nın tamamını alacaktık ve sonra serimizi sonlandıracaktık. Bu arada Afrika'yı tamamen alacağız derken şu adalar, şu ada, şu ada, Yeşilburun Adaları, Comoros Adaları, Madagaskar, şu ada falan da bunlar da geçerli tabii ki de. Sadece Afrika'yı almaya da biliriz. Buradan orta geçemeyiz büyük ihtimal çünkü Amerika'nın Irak var burada. Neyse. Videomuza başlayalım. Şu an şey videosu çekiyorum. Depo video çekiyorum. Daha demin Age of History 2 videosunu attım YouTube'a. O serinin devamı için de like etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir de Europa Universalis 4 videosu atmıştım. O da yarın gelecek, yani 9 Şubat'ta gelecek. Ondan sonraki günde özel bir video var. Özel bir video derken eski bir serimiz vardı. Adını söylemeyeceğim. Onun videosu gelecek ve sevdiğiniz bir seriydi. Her neyse. Şimdi Free Dockyard diyor. Ne, başlayalım. Şöyle şuraya bir yok, bunu da kendim manuel yöneteceğim de bakalım, burada bayağı güzel şeyler var. Alüminyum var, petrol var, demir var. Bayağı bayağı iyi yani. İnşaatlara bakalım arkadaşlar. Sivil fabrika basabiliriz aslında da. Şimdi ben arkadaşlar araştırmalardan şey gideceğim. Şunlardan bir tanesi bitsin, şu bitsin. Buradan gemilerden şunu açmak zorundayız. Çünkü gemi teknolojisine geri kalmak istemiyorum. Gerçi kalacağımız kadar geri kalmışız zaten. Arkadaşlar hızlı konuştuğum için videoda bazı söylediğim kelimeler anlaşılmıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Mikrofon ne kadar iyi olursa söylediğim kelimeler daha iyi anlaşılır ama neyse.
Tank da almışız bak. Light tank, MBT tank falan da almışız. Şu an aşırı aşırı iyi ilerliyoruz. Bu orduya karşı kafa koyacak ben şey tanımıyorum. Kamerun'u alalım. Hatta bunları hızlı düşürürüz diye düşünüyorum. Buradan bir operasyon yapacağız. Şuraları zaten sadece tutacağız. Şuradan abicim yarayacağız. Hemen hızlı bir şekilde şuraya gireceğiz ve sonraki savaşta Çad Savaşı'na geçeceğiz. Şu bir birim orada da gelsin. Dur ben sana bir Justify God atayım ya. Doğu olaya attık. Şimdi bir de şey düşünüyorum arkadaşlar. Mali serimiz bittikten sonra son bölümde iyi botunu koyacağım ve 5 tane ülke yazacağım buraya. O ülkelerden en fazla hangisi yüksek oy aldıysa o ülkeyle oynayacağız. Şimdi en son buna gitmişiz. Şuradan buna gidelim. Şu an Afrika'nın en güçlü ülkesi biziz galiba arkadaşlar. Bakalım. Aynen öyle, Libya. Aynen öyle. En güçlü ülkesi biziz galiba. Bir de South Africa bak. South Africa düşmanımız. Rakibimiz arkadaşlar. Bunlara devam edelim. Zaten son şeymiş bu. Etiyopya çöp. Sudan çöp durumda. Angola çöp durumda. Bizim şu an yani bizim rakibimiz olan Cezayir, Mısır, South Africa var arkadaşlar. Bir de Morocco olabilir. Bir de Kongo Cumhuriyeti. Kongo hızlı düşüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Onu söyleyeyim. Tamamdır. Savaş sebebimiz de tamam. Bu gelecek mi artık? Neden bu kadar yavaş gidiyor ya? İkmal olmadığı için, yollar yapmadığımız için. Şimdi deklare var diyorum arkadaşlar. Şimdi izleyin. Bunları da şurada tutacağız. Ama bizim ordular tutamaz bunları, hızlı bir şekilde yer diye düşünüyorum da. Yok, istediğim gibi olmadı. Of, Kamerun beklediğimden zorluyor arkadaşlar. Hemen bir şöyle bir askeri müdahale yapıyoruz. Lan. Pardon, çok kötü şey yaptık. Haydi hızlı bir şekilde.
Bak bu buraya desteğe geliyor. Desteğe gelmemesini sağlamak zorundayız. O desteğe gelmeyecek abicim o birlik. O desteğe gelmeyecek abicim, gelmeyecek. Gelirse sıkıntı. Dayanın abicim, birkaç gün daha dayanın ya. Aa. Hadi. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bu saatten sonra bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bir birimini de şuraya dalacağız. Dalamıyoruz. Şimdi bunları paket attık burada biz. Dalsak alır mıyız? Dalsak alamayız oraya. Aynen alamıyoruz dalsak. Şimdi şu ordularla da şuraya dalacağız. Kamerun zorladı ya. Beklediğimden daha çok zorladı. Şimdi şu birlikler de gelsin. Yukarıda bayağı birliğimiz var. O birlikleri aşağı çekeceğim. Servis yaptık. Free trade. Tamamdır. Buralara artık bunlarla bir işim kalmadı. Hadi. Girseniz artık ya. Davetiye mi bekliyorsunuz abicim? Bunlar bir bayağı zorlayacak gibi. Ben zorlamaz diyordum da bunlar ordu basmış yani arkadaşlar. Kongo nasılmış? Kongo çöp. Gabon çöp. Ekvator Güneysi'ne arkadaşlar hile kullanarak annex edeceğiz onu. Kaçırıyor onun. Buraya aldıktan sonra annex Ekvator Güneysi yapacağız. Sadece arkadaşlar ne hilesi kullandık? Fransa'dan şu ülkelerden garantiliğini aldık. Başka bir yere kullanmadık. Şimdi 12, 14 birimle buraya dalsak abicim biz alamaz mıyız? Alırız ya, 14 birimle dalıyoruz. Evet alacağız %80. Şunu şuraya yollayalım. Ve 3 bu kadar birime de buraya da alalım. Kamerun bizi zorlayacak arkadaşlar. Anlaşıldı.
Bir ordularımız dinlensin. Eksi veriyoruz galiba. Ya yo, daha eksi de vermiyoruz. İyi. Onun ordusunda ne var ya? Motorizeler olduğu için sıkıntı yaşıyoruz. 2-6, 3-6 arası. Bak bunlarda da bunlar diye basıyordu. Zorlanacağız. Anlaşılan. Şunu bir tane daha toprak çıkarmamız lazım ve bir tane daha piyade eklememiz lazım. Şimdi support ekipman eklememiz lazım tabii ki de. Bu ne yapıyor abicim? Uçak mı indiriyor? Hı. Şimdi 14 birimle buraya dalacağız. 9 birimle de buraya dalacağız abicim. Yok, bence hepsiyle buraya dalmamız lazım. Onları yoruyoruz şu an arkadaşlar. Eninde sonunda teslim olacaklar. Education Reform, buradan buna ilerliyoruz. Evet. Bak buraya destek gidiyor. Şu bir birime ve de onun yanında birkaç birimi şuraya gönderiyorum. Tamam, aldık. Take all space diyoruz. Bu bizi bayağı zorladı açıkçası. Şimdi fabrika gelmiş. Fabrikayı neye versek acaba? Support ekipmana vereceğim. Ve annex Ego yazacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi Mali büyüyor. Geliştikçe biz de büyüyoruz. Bir tane daha fabrika geldi. Ekvator Günesi'ni şey yaptığım için, ilhak ettiğimiz için. Şimdi bu birim ordu basmamız lazım bizim. Ama önce şuna bir tane daha topçu eklemem lazım. Ayrıyetten bir de support eklemem yok. Support eklemeyelim. Support eklemeyelim. Save diyorum. Eksi girecek. Girmedi. Güzel. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Şurada 1, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 8, ne yapayım lan? Heh. 9, 10, 11, 12, 13 birim basacağız. Bir tanesi şu 20'ye gelecek. Bayağı eksik. Ha, tamam, sıkıntı yok. Eksi verdik de sıkıntı yok. 36 güne kapanacak. Bu orduların yarısını buraya, diğer yarısını da buraya. Şu bitsin. 14 şunda bitecekmiş. Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Ve zili, o çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları söylemeyi unutuyorum. Ama bunları söylemediğim için abone falan kazanamıyoruz galiba. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 400 aboneye bir gelsek iyi olacak da. Bunlar kendini inşa ediyor. 15 June, July. 15 June 2005 mi? Ha, aynen. Benim doğduğum yıllar 6 June, tamam. Benim doğduğum gün. 6 Temmuz. Tamamdır. Çad'a bak sen ya. Abi bastığı birimlere bak Çad'ın. Justify diyoruz. Şöyle savaş sebebi. Çad'ı nasıl yapacağız, yeneceğiz arkadaşlar? Arkalama taktiği uygulayacağız. Tabi buraya getirecek birim. Maru şuraya birim getirmezse şuradan da alacağız ve paket atacağız ve birimleri eriyecek. O kadar basit. Burada neden alamamıştık? Liman olduğu için alamamıştık galiba. Bilmiyorum nedenini. <laughs> Yani research'ları yapmıyoruz ya. Research'ları ne yapacaktık? Şunu yapacaktık. 4 gün diyor. 4 günde bitecek arkadaşlar. Ne kadar gün geçerse. Aynen. Şunu araştıralım. Ne zaman bitecek? Tamamdır. Extra research slotunu da açacağız. Tamamdır. Sana bir ekstra bölümü açıyorum.
Şu şekilde. 2 birimle buraya dalacağız. 4 birim buraya. 5 birim de buraya. Biteceğiz gibi düşünüyorum. Hızlı bitecek bu savaş. Bence tahminim önde. Hızlı bir şekilde. Çöllerde savaşmak sıkıntılı arkadaşlar. 1, 2. 2 birimde de şuraya dalacağım. Hop. Tamamdır. Çat da bir düştü. Fazla konuşamadım arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi hızlı bir şekilde Orta Afrika'ya ilerleyelim. Bu bölümde şu iki ülkeyi de alacağım arkadaşlar. Bir tane şuna, bir tane de şuna vereceğim. Evet, açık vermişiz artilere. Bu kapanır. Biraz bekleyelim, artileri dolsun. Neden eksi veriyoruz artilerine? Heh.
Tamamdır, o da artıya geçti. Tayvan bir şeyler bir şeyler. <laughs> Tayvan'ın başındaki adama bakın ya. Çin'in paputu olmuş Tayvan. Neyse, bir dakika, ordu. Ordular ne zaman çıkacak arkadaşlar? 11 November 2005 diyor. Biraz bekleyelim. 17K motorizimiz var. 4.6K mekanize. Korvet tasarım. İsyanlara bakalım bir de. Şöyle şuraya da. Bunları yapmayı unuttuk tabi. Tamamdır. Bence biz bunlardan korkmamıza gerek yok arkadaşlar. Şunu yok, buna gerek yok. Engineer'dan ilerleyelim. Şuna. Ve buna da Justify Goal atalım. Yani sınırlarımız buradan şuraya ulaşacak yani. Sudan'da bak sınıra asker getiriyor. Korkuyorlar bizden abicim. Artı durumlarımız da gayet güzel. Şöyle deklare var mı? Sana da açıyorum. Uçak var mı ya bizde? Uçağımız yok abicim. Uçak da basacağız ileride. Şimdi sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Bu bizi zorlamayacak herhalde. Hızlıca başkent Bangui'ye girin. Afrika'nın ortalarına doğru giriyoruz arkadaşlar iyice.
Bu da bitti. Central Africa Republic. Onu da ele geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Gabon'u mu yapsak Kongo'yu mu? Bence ilk Gabon'a dalalım. Bence. Yok, şunu yapmıyorduk biliyorsunuz ki. Manuel yönetmek daha iyi. Tabi büyük savaşlarda manuel yönetmeyeceğiz. Şimdi burada topa vereceğim. Eksi 5 tungstenimiz olmuş. Bunu Republic of Çin'den yaparız diyeceğim de. Aa, buradaki adam Çin'in başına <laughs> geçmiş. Oha, Çin'de neler oluyor Çin'de böyle. <laughs> Abicim ne oluyor Çin? Sana kafayı mı yedin? Ama neyse, bizim işimize gelir Çin'in şey olması. Şeyleri de almış. Papıtları da almış, tamamen ele geçirmiş. İlk defa böyle bir olaya şahit oluyorum arkadaşlar. Yani önceden beri hiçbir şey yaşamamıştım. Şöyle sana Justify atalım Gabon. Şöyle. Hızlıca bitecek bu savaş galiba. Bence hemen hızlıca bitsin. Tamamdır. Gabon da düştü. Çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Ordumuz çok güçlü çünkü. Ne oluyor lan buna? Ha. Burası neden böyle oldu? Bilmiyorum. İnşaatlara bakalım. Yollar basacağız arkadaşlar şimdi. Cezayir Savaşı için dur bir dakika. Cezayir Savaşı için şuralara lojistik şart arkadaşlar. Aynı şekilde buralara lojistik bayağı önemli. Ve tungstenle basmamız lazım. Yok, tungsten buralara değil. Buraya basılabilir. Buraya basılabilir. Buraya basılabilir. Buraya basılabilir.
Tamamdır. Bir de şuraya. Dur, aynı şekilde sana da bir Justify atalım. Şöyle. Baştan artık son günlerin. Son günlerini iyi yaşa. Denis Sassou Nguesso. Ordularımıza çıktı. Artık şunu vereceğiz. Korvet araştırması bitmiş. Frigate'e gidelim. Bu 12 birim. New Commander diyelim. Şöyle olacak artık. Promote edelim. Ve yeni bir tane daha komutan daha alalım. Lucas Williams diye. Şu şekilde aynen. Azıcık top açığımız var. Top açığın bitmesini bekleyeceğim. Evet. Kaç gün sonra bitecek? 15 gün sonra. 26 gün sonra. Neden böyle? Ordu da basmıyoruz. Açıktan dolayı ama. Of, 26 demir açığı ya. Aa, ondan. Heh, düzeldi. Birden dedim 26 demir açığı ne? Anlaşılan bizim demir fabrikası yapmamız lazım arkadaşlar. Tungsten'i geç. Tungsten'den fazla yapmayalım. Tungsten'den bu kadar yeterli. Biz demire abanmamız lazım arkadaşlar. Demir, demir. Ve şunları ne zaman bitecekmiş bu? 13 January. Bir ayda bitiyor. Çok güzel. Ama şu top açığın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Kapanıyor zaten. 20 güne bitecek. Topa verelim. 6 gün, 5 gün. Hadi be top açığı kapan abicim ya. Dalga mı geçiyorsun bizde?
Neyse ya, ben beklemeyeceğim abicim. Alırız biz. Neden korkuyoruz ki? Ne oluyor ya? Ha, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Hadi. Çok güzel. Burası da düştü başkent. Brazzaville. Giriyor musunuz abicim oraya? 2006 yılına girdik. Tamamdır. Kongo'yu da aldık. Sonraki videoda arkadaşlar Demokratik Kongo'ya dalacağız. Bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı ve zil açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.